Kızım öyle gel. Tamam. Ama burası hava almış ha. Hava almaya başlamış. Kızım çek. Sen oraya bak. Allah'ım kimseye böyle bir dert vermesin. Çünkü bir evde iki tane aynı hastalığı çeken insan olduktan geri çok zor. Devletimizden de Allah razı olsun. Yani kime gittimse elim boş dönmedi. Herkesin yardımıyla karşılaştım, iyiliğiyle karşılaştım. Yani kendi akrabamdan, eşimden, dostumdan, yabancıların daha çok yardımını gördüm. İyi olup ayağa kalkacak olduğu günü bekliyoruz. Evlerini aksatmamak için ikisini de elimden gelen gayreti gösteriyorum. Ama tabii ki beş yıl Eda'yı götüreceğim. sekiz yılda onu götüreceğim. Ben şey isteyecektim, randevu isteyecektim. Kimse şey yapmadığı için yardımcı olamadılar. Tedavi ettirmek için yerim vardı bir parça. Kendi üstüme müstakil tapuluydu. Onu da satmak zorunda kaldım. Çünkü sadece yeşil kart değil, maddiyat yönünden de, manevi yönden de ihtiyacı olan bir şey. Hastalık, iyi beslenmesi gereken. Durumu olmayanlara dediğim gibi Allah-u Teala bu derdi vermesin. Ben çektim, Allah kimseye çektirmesin. Sadece ilaçlarla olmuyor. Dediğim gibi sevgisi, sevgiye de ihtiyacı oluyor. Her şeye, desteğe de ihtiyacı oluyor. Morale de ihtiyacı oluyor. Dediğim gibi beslenmeye de ihtiyacı oluyor ama ne bileyim Allah'ım yine de yardımcı olsun diyorum. Kimseye vermesin. Ben imtihandan geçiyorum. Allah'ım da başkalarını geçirmesin bu hastalıkla. Kızımı iki yıldır Trabzon'a götürüyorum. Eşimi de dokuz aydır Trabzon Tıp Fakültesine götürüyorum, getiriyorum. Şoka girdim. Ve Trabzon'a bunu götür, kızımı götürdüğüm zaman oradaki hocalar ümit vermedi ama yıkıldım. Allah'ıma çok dua ettim. Bize bağışlaması için şükrolsun Allah'ıma bağışladı. Eşime de dua ettim. Onu da bize bağışlaması için, çocuklarının başında kalması için ona da dua ettim. O da Allah'ıma şükrolsun yatıyor ama hiç olmazsa yanımızda, yanı başımızda oluyor.
Hastanenin kapısında öyle bu çocuğu beklerken üşüttüm buralarda şey yaptım. Bu şeye geldi kaldım ben de işte. Öyle yine şey oldum işte. Ayın yirmi üçünde kızı götüreceğim. Kontrolü var. Para vermeden adam kimse kimseye bakmıyor. Doktor buraya bakmıyor. Eşimden hiçbir zaman hal alamadım bu zamana kadar. Bana baktı etti. Hiçbir zaman hakkını ödeyemem eşimin yani. Daha ne diyeyim? Eşimden ben de hiçbir zaman hızanımdan, hırtımdan hiçbir zaman hal alamadım. Yine de ağlamam yani. Bu duruma getirdiler beni. Baktılar, idiler. Temizliler. Ufak su, ufak su dökünse bezleneyim. Alıyorlar, şey yapıyorlar. Allah razı olsunlar.
Yavaş. Ama düşersin. Yok. Çekiyor. Cimcimeye yol verin. Yavaş. Çıkar. Gel. Gel. Kapını verin. Atma sen, sen bilirsin. Gel kızım bari.